Bir ay boyunca her gün aç karnına bir parça soğan yemenin şekerinizi düzenlediğini, kan basıncınızı düşürdüğünü ve bağışıklık sisteminizi güçlendirdiğini biliyor muydunuz? Sindirimizi geliştirir ve vücudunuzu toksinlerden temizler. Enflamasyonu azaltır, enerjinizi artırır ve kalp sağlığını destekler. Karaciğerinizi sağlıklı tutar ve sağlıklı bir cildi destekler. Bir bardak suya bir soğan ve bir kaşık bal koyup karıştırıcıda çırptığınızda göz sağlığınızı iyileştiren sağlıklı bir içecek elde edersiniz. Bu içecek kemiklerinizi güçlendirir ve daha iyi bir uykuya katkıda bulunur. Ayrıca kolesterol seviyenizi düşürür, diş sağlığınızı ve beyin fonksiyonunuzu geliştirir. Kilonuzu kontrol etmenize ve stres seviyenizi düşürmenize yardımcı olur. Solunum sisteminizin sağlığını iyileştirir. Bir kaşık zeytinyağıyla bir parça soğanı karıştırarak salata hazırlarsanız, bağırsak sağlığınızı iyileştiren sağlıklı bir yemek elde edersiniz. Soğan, böbreklerinizi destekler ve hormon dengenizi düzenlemenize yardımcı olur. İnme riskinizi azaltır ve tiroid sağlığınızı iyileştirir. Metabolizmanızı geliştirir ve sinir sağlığınızı destekler. Ayrıca tokluk hissini artırır. Evet, tüm bu ilahi nimetler bu şaşırtıcı sebzeden geliyor. Soğan, besin değerini aşan büyük bir tıbbi faydaya sahiptir. Her evin vazgeçilmezidir. Pişmiş veya çiğ şekilde çoğu gıdanın hazırlanmasında kullanılır. Soğan yemek, kalp sağlığını iyileştirir, kolesterolü düşürür ve kan dolaşımını artırır. Vücudu kan pıhtıları ve damar hastalıklarından korur. Soğan, enfeksiyonlarla, özellikle sindirim sistemi ve prostatla savaşır. Sindirimi iyileştirerek şişkinliği ve kabızlığı azaltır. Ülserleri önler ve karaciğer sağlığına katkıda bulunur. Ayrıca saçları güçlendirir, büyümelerini destekler ve saç dökülmesini azaltır. Soğan, göz sağlığını teşvik eder, katarakt riskini azaltır ve gece görüşünü geliştirir. Kan dolaşımını artırarak varisli damarları azaltır. Baş ağrısı, diş ağrısı ve boğaz ağrısı gibi ağrıları hafifletir. Yaraların iyileşmesine katkıda bulunur, uykuyu teşvik eder ve sinirleri rahatlatır. Enerjiyi artırır. Soğanlar üzerinde yapılan bilimsel çalışmalar bu sebzenin birçok hastalıkla mücadelede etkili olduğunu göstermektedir. Örneğin prostat tedavisinde düzenli soğan tüketenlerde prostat hastalığına yakalanma riski düşüktür. Çeşitli tariflerle prostat sorunlarını ve genel sağlığı iyileştirebilirsiniz. Örneğin soğanı elma sirkesiyle birleştirerek bir kür hazırlayabilir veya soğan suyu, limon ve bal karışımı içebilirsiniz.
Diyabet tedavisinde de soğan oldukça etkilidir. Soğanın içerdiği uçucu yağlar, insülin etkisini iptal eden enzimleri nötralize eder. Çiğ soğan tüketimi şeker hastaları için büyük fayda sağlar ve şeker hastalarına fayda sağlayan kan şekerini düşürür. Soğan, kemikleri güçlendirir ve yoğunluğunu korur, osteoporoz riskini azaltır ve sağlıklı bir vücut ağırlığının korunmasına yardımcı olur. Ayrıca tokluk hissini artırır, saçları güçlendirir, büyümelerini uyarır ve saç dökülmesini azaltır. Soğan, göz sağlığını teşvik eder ve katarakt riskini azaltır. Baş ağrısı, diş ağrısı ve boğaz ağrısı dahil olmak üzere ağrıyı hafifletmeye yardımcı olur. Yara iyileşmesine katkıda bulunur. Uykuyu teşvik eder ve sinirleri rahatlatır. Enerjiyi artırır. Soğanlar üzerinde yapılan bilimsel çalışmalar ve araştırmaların kanıtladığı gibi 2024 yılı itibarıyla soğanların yüzlerce, hatta binlerce başka faydası olduğu ortaya konmuştur. Bu videodaki misyonumuz soğanla birçok hastalıkla nasıl savaşılacağını göstermektir. İlk olarak prostat tedavisi için soğan. Bazı bilim insanları düzenli olarak soğan yiyenlerin nadiren prostat hastalığına yakalandığını bulmuşlardır ya da prostat kanserine karşı korunduğunu belirtmişlerdir. Prostatı tedavi etmek için kullanılabilecek birçok doğal tarif vardır. Bir miktar soğan alıp orta boy halkalar halinde kesiyoruz. Bir bardak elma sirkesi hazırlıyoruz ve soğanları en az 24 saat boyunca elma sirkesine batırıyoruz. Bu karışımı yatmadan 2 saat önce günde bir kez 10 gün boyunca içiyoruz. Çok miktarda soğan hazırlıyoruz ve biraz su ile karıştırıcıya koyuyoruz. Daha sonra bir limon suyu ve bir kaşık bal ekliyoruz. Karışım tamamen homojen hale gelene kadar karıştırıcıyı çalıştırıyoruz ve hemen tüketiyoruz. Bu karışımı 7 gün boyunca kullanıyoruz. İkincisi, diyabet tedavisi. Diyabet ya insülin salgılama eksikliğinden kaynaklanır ya da vücudun insüline karşı direnç geliştirmesi nedeniyle ortaya çıkar. Tedavi, insülin eksikliğini telafi eden bir yöntemle ya da yağ ve nişasta alımını azaltan bir diyetle sağlanabilir. Diyabetin başka nedenleri de olabilir. Örneğin, vücut doğal olarak insülin salgılar ancak belirli bir enzim bu insülinin etkisini iptal eder. Soğanların koruyucu işlevi burada devreye girer. Soğan, bu enzimin etkisini nötralize eden uçucu yağlar içerir. Böylece vücut, doğal insülin salınımından tam anlamıyla yararlanabilir. Bu nedenle çiğ soğan tüketimi şeker hastaları için oldukça faydalıdır.
Soğan, büyüme için de önemlidir. Çünkü A vitamini içerir. Bu vitamin en önemli büyüme faktörlerinden biridir ve metabolik süreçlerde rol oynar. Ayrıca B12 vitamininin bir parçası olarak kobalt içerir. Bu nedenle büyüme aşamasındaki çocuklar için önerilir. Soğan, çocuklarda öksürüğü tedavi etmek için kullanılabilir. Soğan kaynatılır ve içerisine bal veya şeker eklenir. Kükürt içeriği nedeniyle bağırsak dezenfektanı olarak da işlev görür. Soğan ilk yardımda da kullanılabilir. Özellikle amonyak bulunmayan durumlarda, bayılma veya baş dönmesi gibi durumlarda uçucu yağları sayesinde kan dolaşımını ve sinirleri uyarır. İşitme kaybı ve kulak enfeksiyonlarında da faydalıdır. Kulaktaki irin için soğan yağı damlatılabilir. Ayrıca diüretik ve ateş düşürücü özelliklere sahiptir. Çiğ veya haşlanmış soğanların günlük tüketimi böbrek taşlarını çözebilir ve birikmiş tüm tortuları temizleyebilir. Soğan yemek tokluk hissi verir ve vücutta yağ yakımını destekler. Soğan yedikten hemen sonra vücudunuzda ne olduğunu biliyor musunuz? Bağırsak sağlığını geliştirir. Soğan, bağırsaklarımızda yaşayan faydalı bakterileri besleyen probiyotikler açısından zengindir. Probiyotikler, bağışıklık sisteminin işlevini de geliştirdiği için enfeksiyon ve iltihaplara karşı koruma sağlar. Kalp sağlığı için faydaları da göz ardı edilemez. Kırmızı soğan, antioksidanlar ve antosiyaninler bakımından zengindir. Bu maddeler kalp hastalığı riskini azaltır. 2019 yılında yapılan bir çalışmada düzenli olarak daha fazla miktarda soğan tüketen kadınların tüketmeyenlere kıyasla kalp krizi geçirme riskinin %32 daha düşük olduğu gösterilmiştir.
Bir bilgi bir insanı kurtarabilir. Yeni bir videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.